Yılın son günlerinde size yine harika bir manifest yöntemiyle geldim. Biliyorsunuz ki denediğim bütün manifestleri, hayatımda uyarladığım her şeyi sizlerle paylaşmaya bayılan bir insanım. Ve beraber başlattığımız, yürüttüğümüz bir sürü manifestimiz, ritüellerimiz var. Şimdi size son 3 günü değerlendireceğiniz harika bir manifest yönteminden bahsetmeye geldim. 3 çarpı 33, yani bununla benzer bir video daha yapmıştım. 5 çarpı 55 metodundan size bahsetmiştim. Şimdi yine aynı yöntem ama 3 gün boyunca yapacağımız ve istediğimiz şey bu arada aynı şey olacak. Çok kısa ve net cümleler kuracağız. Dileğiniz her neyse 3 gün boyunca ve 33 kere yazacaksınız. Örneğin Apple Watch saat istiyorum ben. Apple Watch saat aldım diye 3 gün boyunca 33 kere yazacağım. Sizler de ne istiyorsanız, hayatınıza neyi çekmek istiyorsanız, bu telefon olur, araba olur, ev olur. Bunları almışsınız gibi dığlı, yani geçmiş zaman dığlı, <laughs> dili dığlı, geçmiş zaman eki kullanıyorsunuz. Yani siz zaten ona sahipmişsiniz gibi, çoktan sizin hayatınızdaymış gibi kısa ve net cümleler. Ben Apple Watch aldım gibi bir cümleyle örnek veriyorum ve bunu 3 gün boyunca 33 kere yazıyorsunuz. Bakın, eski sevgiliye dair yapmıyorsunuz. Eski sevgilinin adını geçirecek hiçbir şey yapmıyorsunuz. Niye biliyor musunuz? Karma yaratırsınız. Hatta etrafınızda hiç kimseyle ilgili bir şey yazmayın. Bu sadece sizinle ilgili olsun ve sizinle ilgili istekleriniz de etrafınızdaki insanları kötü etkilemesin. Sizin hayrınıza ve bütünün hayrına olsun arkadaşlar. Dilediğiniz şeylere, istediğiniz şeylere bu bağlamda da dikkat edin. Aşk istiyorsanız hayatınıza sevgilim oldu diye 33 kere yazabilirsiniz 3 gün boyunca. Ya da parasal durumlarla ilgili gelirinizin arttığını gösteren, işte banka hesabıma her gün para geliyor, para geldi tarzı cümleler kurup, kısa ve net cümleler kurup bunu bu şekilde yapıyorsunuz. Bunu temiz bir deftere, yeni bir deftere de yazabilirsiniz. Kendinize bir kağıtta oluşturabilirsiniz ama biliyorsunuz ki benim kendi manifest defterim var ve ben her sene hatta bittikçe <laughs> yeniliyorum ve alıyorum. Ben hala bu deftere yazıyorum. Çünkü bu defteri bu bağlamda bitirip yeni bir defter daha aldım zaten. Onu da sizinle paylaşacağım. O da 2024'e özgü bir defter. Yani defterinize yazdıktan sonra o kağıdı isterseniz saklayın ki bence saklayın olana kadar. Buna bir beklenti geliştirmeyin. Yani tevekkül etmesini bilin. Onu serbest bırakmayı bilin. Yazdınız ve hemen ertesi gün olacak diye bir şey yok. Bunun bir süreci oluyor ve o süreç için zaten gösterdiğin hayat size fırsatlar çıkarıyor. Anladınız mı? Yani o istediğiniz şeye ulaşabilmeniz için size yollar veriyor. Siz de o yollarda çabanızla bağlantılı bir şekilde ilerlediğinizde her şey mümkün oluyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepiniz yeni yıl için güzel dileklerde bulunun kendinize ve isteklerinizin mümkün olduğuna inanın.
Hepimizin hayrına olsun. Bütün isteklerimiz şimdiden oldu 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 diyorum. 7 7 7 diyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.